Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra Vikendi haritasındayım. Ve şu an gördüğünüz gibi bu haritanın en çılgın, en belalı, en gözü kara silahşörlerinin buluşma noktası villadayım. Hadi bakalım. Bayağıdır villaya atlamıyorduk yani. Bence buranın bir tozunu alma zamanı geldi. Hemen biri açıklasın bakayım. Ben yokken neler yaşandı burada. Bak şurada biri var. Tamam ben geliyorum. Hemen soralım, öğrenelim. Yalnız bak ben oraya gelirsem fena olur ha, ona göre. Silah buldun mu lan? Ya yazık ya. Güldürdün ve üzdün birader ya. Daha başlar başlamaz karmaşık duygular yaşattın bana. Yalnız o umudum var ya, onda birinden istiyorum ya. Böyle bir umut olamaz ya. Koşturma lan mekanda. Gözüm üstünde. Yalnız bunlar duvarları delik deşik etti. Bu ne oğlum? Tamam sana sıkmayacağım. Silahın yok. Silahsız birine asla. Ama baygın olabilir. Güzel çaldık. Oğlum biz sana sıkmadık. Adama bak yumruk atıyor. Ayıptır ya. Gelen var. Gel gel. Speedy Gonzales. Hadi silahşör. Daha iyisini yapabilirsin. Hepsi öldü. Aa, hepsi ölmemiş lan. Ben bunları takım sandım. Neyse fark etmez. Dur. Şurada bir gazozumuzu içelim. Duydum. Villaya mı gireceğiniz oğlum? O iş geçti artık. Burası benim. Bak bu yalnız değil. Aklınızı alacağım oğlum sizin. Az bekleyin. Nereye gitti lan? Nasıl yani? Bak bu iyiydi. Biraz daha kendisini geliştirirse çok daha iyi noktalara gelebilir. Takıldığın yerler olursa sor. Çekinme. Direkten döndük lan şaka maka. Evet bir çatışma. Hemen çatışmaya doğru yol alıyorum. Adam bana sıkıyor lan. Nasıl yani? E canına susamış. Tamam anladım. Anladım anladım tamam. Gel. Gel istediğini alacaksın. Bu nasıl bir özgüvendir? Nasıl bir taktiksel anlayıştır? Güzel toplamış ama silahları zayıfmış. O silahlarla zor. Araba geldi lan. Villaya. Ben buradayken. <laughs> Dur bakalım ya. Hayırdır inşallah. Yani çok da şey yapmayalım da hani elimden geleni yapacağım yani. Savunmak için burayı. Evet. Oha. Üç kişiler. Yani üç kişi saydım. Dört de olabilirler. Bulaşmasam. Ha. Analiz tamamlandı. Oğlum ben bunları var ya çerez diye yerim ha. Biri daha geldi. Biri kaçtı. Oğlum adamları var ya Thompson manyağı yaptım. Ayılıp ayılıp bayılıyorlar ha. Bayılıp bayılıp ayılıyorlar. Ha gitti. Dayanamadı. O, o da gitti. <laughs> Bu stresi kaldıramadılar. O ağacın arkasında herhalde başka kimse yoktur ya. Ne ağaçmış arkadaş. Ha bu oraya silahsız doğru silahsız gitti. Orada Kar doksan sekiz buldu ve bana deniyor şu an, öyle mi? Ya iyi fikir. Kötü diyemem. Ama birazdan iyi fikir olmaktan çıkacak. Çünkü yaklaşıyorum sana şu an. Dolayısıyla Kar doksan sekizin çok da fazla iş yapmayacak yani. Dur bakayım. Buradayım. Tebriğe gerek yok. Teşekkürler. Ver bakalım şu Kar doksan sekizi. Dürbün de bulmuş. İndirebilirmiş yalnız. Tehlikeliymiş. Abi sanki biraz uzağa atmış onu ya. Aynen. Hatta biraz değil, bayağı uzak. Ya şu airdrop uçaktan ilk atıldığında böyle yakına düşmüş gibi hissediyorum. Ondan sonra başlıyorum koşturmaya ama hani yaklaştıkça ne kadar uzakta olduğunu anlıyorum. Şuna bak abi. Hesapta baskın yapacaktım ya. Ne baskını ya. Adam onu var ya böyle çivisine kadar, brandasına kadar söker gider yani. Çay demler ya. Ama yine de bir bakalım. Bak.
Day day. Hadi sana bay bay. Hayret bir şey ya. Tam baskının ortasında yerimiz belli oldu. Ya ne oldu? Bütün plan suya düştü. B planına geçiyorum. Etrafından dolan, sessizce yaklaş ve bitirici vuruşu yap. Mesafe çok uzak. Sıkarsam indiremeyeceğim. Üçüncü seviye kask var onda büyük ihtimalle. Saklanacaklar falan, yerimi öğrenmiş olacaklar. Bunların arabası yok büyük ihtimalle. Aynen abi. Gel gel. Evet, M dört yüz on altı mesafesine girdikleri anda spreyi basacağım abi. Planım bu yönde. Gel gel. Bak bak, bir de açık arazide hopluyorlar, zıplıyorlar. Sevinmeyin lan. Yani arkadaşlar, adeta size çaresizliğin resmini çizdim ya. Bunlar tabii yalnız değil. Aa, nasıl lan? Ama yani mister Fire'a güzel nick. Ama yetmedi. Aa, sen yaşıyor musun lan? Dead Warrior'a. Bu da güzel nick. Ama yine yetmedi. Sis bombası. Ya tipe bak ya. Neyi değiştirmeyi umuyorsun ki yani? Kask çok güzel oldu. Sevindim yani. İtiraf etmeliyim ki sevindim. Ulan döndük dolaştık yine villaya geldik be. Araba var. Gördüm. Hayalet ha. Yalnız harbiden hayalet gibi kayboldu ha. Araziye dağılmış bir takım olabilir. En istemediğim şey. O yüzden alana oynayacağım. Bak bu evler tehlikeli. Oraya bir dikkat edelim de şu az önce düşürdüğüm adam nereye kayboldu ya? Büyük ihtimalle arkadaşı kaldırdı ve hemen koşmaya başladılar. Yoksa yani başka türlü benim önümde olamazlar abi şu an. Baksana, gelmeleri lazım. Neyse, şurada bir hareket var. Ne oluyor lan burada? Sıkayım mı lan?
Elveda. Abi ben şu sağ tarafa dikkat edeceğim ya. Bunlar var ya her an sürpriz yapabilirler. Yok abi bunlar bir şekilde yolun bu tarafına geçip olaydan sıvıştılar. Tabii yine belli olmaz yani, bir yerden çıkabilirler ama sanmıyorum yani. Ulan bana mı lan? Hayır yani bana ise kaçacağım ona göre. Ah seni bir görsem. Bana sadece kendini göster. Bulut, seni gönderdiğim yer bulut. Bak ince. Niye böyle sis bombası falan atmış gibi anlamadım. Ses aldım. Burada biri var abi. Kesin var ya bir pislik yapacak bu bana. Böyle pusu falan kuracak. Otun çimenin içinde falan yatan bir tip. Yoksa çoktan böyle koştura koştura direkt dalmıştı yani. Buraya kadar dostum. Az önceki bulut şakası da yani öylesine söyledim. Alınma. İnceydi. Solda bir airdrop var. Burada bir tane dumanı tüten var. Taptaze yeni çıkmış sıcak sıcak. Tabii ki sıcak olana bakmak lazım ama almışlar mı lan onu, almışlar. Tabii yani gözünle görmeden karar vermemek lazım ama işaretler onu gösteriyordu yani. Yanında bir tane loot vardı. Onu büyük ihtimalle... Oho! Adamı gördüm bu arada. Alana oynayacağım. Bak şu andan itibaren tamamen bölge kazanma olayına döndü maç. Hemen şurada biri var ama görüş yok. Oo, şu tarafta bir kapışma var. Bu arada çok güzel alan kazandık arkadaşlar. Bu önemliydi. Ya şurada bir yerde dönüyor mevzu ama. Tamam sakin ol, sıkmayacağım. Oha lan herif delik deşik oldu. Oğlum ne oluyor lan? Ya küçük bir açı ya. Küçük bir açı. Ve o açıyı verdi. Rahmetli gazoz içmeyi çok severdi. Evet şimdi son dört kişi kaldık. Biri benim zaten. Hesaplarıma göre iki kişi yolun karşısında, bir kişi yolun bu tarafında. Abi sonraki alan çok önemli lütfen.
Çok güzel abi. Yolun karşısındaki iki kişi şu an pozisyon olarak çok rezalet durumda. Yolun bu tarafındakini bitirirsem maç bende. Abi lütfen doğru hesaplamış olayım ya. Yalnız buradan o çok pis açı var. Aha gördüm lan. Var ya tam zamanında. Tam zamanında yer değiştirdim. Şunu bir yakala bakalım. Harekete geçirir. Abi bomba güzel gitti de adam uyandı. Meseleye uyandı. Şunu bir yakala. Bu da güzel gitti ama abi umarım yanılmam. Dur bakalım. Ya abicim yolun bu tarafındaki adam bütün planımı kilitledi. Fazla sağlamcı oynuyor. Ve büyük ihtimalle de yanılmıyorum. Bak yanılıyor olsaydım var ya şu an beni delik deşik yapmışlardı. Yerim çok kötü çünkü. Tamamen plana sadık kalarak pozisyon alıyorum. Ya hadi birader bak seni de duyuyorum ya. Her şey olacağına varır kardeşim, ne bu ya? Bu kadar da böyle sağlamcı bu nedir ya? Aha! Sonunda be birader be. Talha baba. Yapma böyle şeyler bak. Diyorum sana her şey olacağına varır. Hemen şunlara bakmam lazım. Bak. Görüyor musun abi? Ben biliyorum. Bak yolun karşı tarafına geçmiş bile. <laughs> Toplam yirmi altı leş, üç bin altı yüz otuz bir hasar ve yüz on sağlık yenileme. Bence şiir gibi bir maçtı ve çok keyifliydi arkadaşlar. Sen de keyif aldıysan lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.